Sonuçta bu da bizim atalarımızdan bir tanesi. Tabii ki e, Türklüğümüzle gurur duyuyoruz. Türk tarihiyle gurur duyuyoruz. Ama e, Oğuzlar ve kime önceki Türk boyları Anadolu'ya geldiğinde burada yerli farklı halklar vardı. Ve sonraki bu bin senelik süreç içerisinde Türkler bu halklarla karıştılar. Yeni bir etnogenez yaşandı. Türklük içine katıldılar çoğunluğu arkadaşlar. İşte bu halkların atalarından bir tanesi. Hitit, Hitit geni bugün hangi Türklerde çok? Hitit geni diye bir şey yok da. Şöyle. Ee, burada Kafkas Hunter-Gatherer'la Anadolu Neolitik Farmer, çiftçi genetik mirası filan bunlar yoğun mirasta var Hititlerde. Sonraki Hititlerde de. Şimdi burada baktığımız zaman hepimiz de <laughs> yoğun oranda görüyoruz arkadaşlar. Bölge bölge değişmekle beraber hepimizde Kafkas avcı toplayıcı genetik mirası ve Anadolu Neolitik çiftçileri genetik mirasını en fazla olarak görüyoruz. E, Kuzeydoğu Anadolu'ya doğru yayıldıkça Kafkas genetik mirası biraz daha fazla fazlalaşıyor Türkiye'de. E, bende de mesela fazla, daha fazla. Ama Orta Anadolu'ya geldiğimiz zaman Batı Anadolu, İç Batı Anadolu falan bu bölgelerde Anadolu Neolitik çiftçisi genetik mirası daha fazla çıkıyor. Arkadaşlar şu anki Türklerde yüzde kırk, yani yüzde otuz ile yüzde elli arasında bu Kafkas avcı toplayıcı veya Anadolu Neolitik çiftçisi genetik mirasını bütün Anadolu Türklerinde ortalama olarak görmekteyiz arkadaşlar. Hocam peki D N A testinde neden bunları ayrı almıyor da Bizans'ın içine katıyor demiş. Ya o videolara bakmayın. O MyHeritage'tir, Family Tree diye. Bunların size yolladığı videolardan bakarsanız kendi kafalarına göre katabilirler. Ha bu Bizans der filan öyle söyler. Ha bu İtalyan der, Yunan der, size öyle verir. Bunu değil, oradaki raw data her zaman söylediğimiz gibi raw datanızı alacaksınız. Orada GEDmatch gibi sitelere gireceksiniz veya işte model yapabilenler bu Q P A'den filan falan bunlara girip buralarda hangi genetik mirası taşıyorsunuz onun yorumlanması gerekiyor. Arkadaşlar. Yani yoksa böyle şeylere bakarsanız videolara, aa ben de işte hiç Türklük çıkmadı filan dersiniz sonuçta. O yüzden dediğim gibi bunları yorumlamak gerek, bu e, raw verileri, yani temel verileri yorumlamak gerek. Bir yılda yüzde otuz kırk mı oluyor? Hızlıymış değişim demiş. Ee, yok şöyle Atabey. Bizim Türkler Anadolu'ya girerken bak bu yanlışa düşmeyin. Anadolu'ya girerken yüzde yüz Doğu Asya D N A'sı, Doğu, Doğu Asya genetik mirasıyla girmedi Oğuzlar. Oğuzlarda da yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi civarında Kafkas avcı toplayıcı genetik mirası ve Anadolu'ya Neolitik e, Farmer, yani Anadolu Neolitik çiftçileri genetik mirası var. Oğuzlar da Anadolu'ya girerken. Çünkü Türkler Orta Asya'da da biliyorsunuz Doğu Asya'dan Batı Asya'ya doğru yayılırken Farklı farklı halklarla zaten önceki süreçte etnogenez yaşadığı için, yaşayarak batıya doğru geldikleri için tarihsel süreçte arkadaşlar, bizim bin ellilere geldiğimiz zaman Anadolu'ya giren Oğuzlarda hemen hemen yüzde otuz ile yüzde elli arasında Doğu Asya genetik mirası var. Geri kalanları dediğim gibi Kafkas avcı toplayıcı, Anadolu Neolitik çiftçisi genetik mirası, Kuzey Avrupa genetik mirası, işte Early European Farmers falan falan bunlarda da vardı yani belli oranlarda Oğuzlar Anadolu'ya girdiğinde. Yani bunların hepsini bizim Oğuz atalarımız Anadolu'ya gelip buradaki yerlilerle karışıp bunlardan almadılar. Zaten vardı Oğuz atalarda da. Arkadaşlar bu yanlışa da düşmeyin. Böyle düşünmeyin. Anladınız mı? Peki hocam Hititlerin şu an varisi var mıdır? Hititlerin varisi biziz arkadaşlar. Mehmet Bey. Hititlerin Anadolu'daki varisi şu anda biziz. Çünkü biz Hititlerden de genetik miraslar taşıyoruz. Yani varisi biziz. Bu açıdan bakarsanız kimse de bize bir şey diyemez. Yani biz e, iki ata bileşenini temelde taşıyoruz. Doğudan gelen Oğuzlar ve Anadolu yerlileri. Bu Anadolu yerlileri bildiğiniz, bilmeyenler için söyleyeyim, Yunan değildi arkadaşlar. Yani genetik olarak Yunan değiller. Genetik olarak Rum değiller bunlar. Bunlar ta Anadolu'dan çok çok erken dönemlerden itibaren var olan Anadolu atalarıyla o dönem tarihsel süreçte Anadolu'ya giren farklı farklı kavimlerde hani yeni genetik miraslar taşıyorlar, bunlar karışıyorlar filan. Tarihsel süreçte bunların hepsinin karışımı. Sonradan Oğuzlar gelmiş, buraya hakim olmuş Türkler. E burada peyderpey Müslümanlık aracılığıyla Türklük içine katılanlar filan falan var sonradan. Evlenmeler bilmem neler. Hepsini taşıyoruz. Yüzde kaç varisiyiz? Ya Anadolu yerlilerinin, vay arkadaş sıkıntı mı çıktı? Valla anladığımız kadarıyla bizim şu anda e, Orta Çağ Türklerinden, yani Anadolu'ya giren Orta Çağ Türklerinden yüzde otuz civarında genetik miras taşıyoruz. yüzde yetmiş civarında da yerlilerden genetik miras taşıyoruz. Bunun benzeri bütün dünyadaki fetihçi kavimlerin e, genetiklerinde görüyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir yüzde otuz yüzde otuz beş civarında böyle fetihçilerin genetik mirasını taşıyor günümüz insanları. yüzde yetmiş de o bölgedeki yerlilerin genetik mirasını taşıyorlar. Bunun aynısı mesela Almanya'da da var, İngiltere'de de var, yani Britanya'da da var, İspanya'da da var. Hep böyle bir böyle bir şey var. Genel ortalama olarak böyle bir yüzde otuza yüzde yetmiş. Fetihçilerin genetik mirası yüzde otuz, o yerli halkın mirası oradaki yüzde yetmiş. Böyle böyle görünüyor. Ama burada önemli olan tabii ki hani genetik mirastan ziyade konuşulan dil, ana dil ve buradaki e, kültür sonuçta. Misal örnek verebilir misiniz hocam fetihçi kavimlerden de demiş. Mesela e, Britanya'daki şu anda hani İngilizce konuşanlar, İngiliz dili nereden geliyor? Yüksek Germence'den geliyor. Miladın başındaki Yüksek Germence'den, yani Almanya'da o Saksonya bölgesi, Kuzey Nordik bölgeleri, Danimarka'ya doğru olan bölgelerde falan Germenler temelde orada, değil mi?
İngiliz dili de aslında Germenceden geliyor. Tamam mı? Ama mesela hani Germen diyoruz ya. Şimdi bu İngilizlerin şu anki e, Britanya'daki İngilizlerin genetik mirasına baktığımız zaman biz yüzde otuz civarında, yüzde otuz otuz beş civarlarında filan, bölgeye göre bu oran değişebilir ama ortalamada yüzde otuz civarında filan bu Germen genetik mirası taşıdığını görüyoruz. Ama Britanya'daki geri kalan genetik mirası Kelt genetik mirası. Daha önceki yerli genetik miraslarını filan taşıyorlar. Britanya'daki şu anki İngilizler, İngilizce konuşanlar da. Aynısı benzeri İspanya'da da var mesela. Orada da veya Almanya'da da öyle. Almanya'da da mesela bölgeye göre değişmekle beraber onlarda da ortalama yüzde otuz Germen genetik mirası taşıyorlar. Kimi bölgelerde yüzde kırk, yüzde elliye çıkabiliyor ama bizde de mesela hani batıya doğru, Güneybatı Anadolu'ya falan doğru gittikçe Orta Çağ Türk genetik mirası hani yükseliyor. yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmışa falan çıkıyor mesela. Muğla'da, Mersin'in bazı bölgelerinde falan. Yani yükseliyor. Ama mesela Orta Anadolu'ya geldiğimiz zaman bu yüzde otuza falan çekiliyor. yüzde yirmi beşe falan çekiliyor. Kimi yerlerde değişmekle birlikte. Aynı durum mesela şu anki günümüz Almanya'sında da görüyoruz. Orada da yüzde otuz civarında Germen genetik mirası ortalamada sürüyor. Aynısı Yunanistan'da da arkadaşlar. Yunanlara bakın. Günümüz Yunanlarına bakın. Onlardaki mesela antik Grek, Helen dediğimiz genetik miras onlarda da yüzde yirmi beş, yüzde otuz civarında filan. Geri kalanları Slav genetik mirası, Balto, Greka, Arnavut genetik mirası filan değişiyor arkadaşlar. Yani bu böyle bir şey gibi. Bütün dünyada böyle bir ortalama böyle bir genetik miras. Fetihçilerin genetik mirası yani. Bu şekilde. Ee, fetih eden kayyum neden az çıkıyor hocam? Peki yorumunuz nedir demiş. Yani fetihçi kayyum, savaşçı kayyum. İşte geldiği yerde hakim oluyor, tamam mı? Yönetici oluyor ama bir süre sonra gerek o, o yerli kavimlere hakim olduktan sonra o kavimler bu yeni gelen fetihçi kavmi e, hakimiyetini benimsedikten sonra çoğunlukla onun dilini benimseme yoluna gidiyorlar. O daha hakim ya. Dilini ve kültür karışım oluyor. Tabii kültür alışveriş oluyor filan. Benimseme yoluna gidiyorlar. Bu sayede onun dili baskın çıkıyor. Halklar daha kalabalık. Tamam mı? Fetihçi daha savaşçı. Hakim oluyor savaşçılığıyla halklar üzerinde. Halklar bir süre sonra o yöneticilerin dilini, dilini benimseme yönünde şey yapıyorlar. Hareket ediyorlar. Genel olarak böyle dünyada böyle bir şey var. Bu şekilde. Şüphülü Numan'ın torunu muyuz yani hocam demiş. Evet Mehmet abici, hem Şüphülü Numan'ın torunuyuz, hem Alparslan'ın torunuyuz, hem Alplerin torunuyuz, Alp Gazilerin torunuyuz. Hem de burada <laughs> daha önceki Friglerin, ondan önceki Hititlerin, Lidyalıların, onların torunuyuz. Genetik olarak böyle. Ama aidiyet babında, ana dil babında Türkçe konuşuyoruz biz. Sonuçta Türküz. Yani diğer yerlerde de kendilerine farklı bir şey söylemiyorlar değil mi Yunanlar? Biz böyle Yunanca konuşan Slav, Arnavutus falan demiyorlar değil mi onlar? Veya Germenler, biz Germence konuşan, Almanca konuşan daha fazla Kelt, Keltiz veya Baltoslavikiz falan falan demiyorlar sonuçta değil mi?
Veya Britanya'daki İngilizler biz Keltiz veya Briton veya Piktis filan demiyorlar. İngilizce konuşan biz Pik, Piktis filan demiyorlar sonuçta, değil mi? İngiliziz diyorlar. Aynı durum burada da. Ee, Moğollar hariç herhalde, değil mi hocam? Onları direkt kes. Moğolların durumu <laughs> biraz farklı kardeşim. Yani <laughs> Moğollar. Güzel karışım olmuş. Türk atalarımızı tebrik ediyorum demiş. Aynen öyle. Bu açıdan bakmak lazım. Gerçekten bu bin senelik süreç böyle uzun soluklu bir etnogenezin tarihi arkadaşlar. Mehmet Bey bizim için veya diğer kavimler için de öyle durumlar. Neyse şimdi